Kabızlık, sindirim sisteminin özellikle kalın bağırsaklarının hareketlerinin azalmasına bağlı olarak haftada 3 veya daha az miktarda büyük tuvalete çıkmaya verdiğimiz isimdir. Sadece dışkılama sayısıyla değil, dışkılama sırasında ağrı, zor dışkılama veya dışkıladıktan sonra bağırsakların tam boşalmaması hissiyatı gibi ifadeler de kabızlık olarak değerlendirilebiliyor hastalarımız tarafından. Toplumumuzda oldukça sık gözükmeye başlayan bu rahatsızlığın en büyük problemi yaşam tarzı stillerindeki değişikliklerdir. Biz bunu üçlü bir sac ayağına benzetiyoruz. Yüksek miktarda ve yeterli miktarda su alınması, yeterli miktarda diyette lif alınması ve hareket kabızlığı önleyen en önemli yaşam tarzı değişiklikleridir. Bunlarda bir problem varsa kabızlık olması çok daha kolaylaşıyor. Yeterli su miktarı derken günde 1,5-2 litrenin üstünde, yaz dönemlerinde bunun daha da arttırılması ön planda olabilir. Lifli gıdalar özellikle posalı, sebze ve meyveler, kabuklarıyla yenebilen her türlü sebze meyvelerin kabuklarıyla tüketilmesi. Baklagiller, probiyotik ve prebiyotik içeriği olan gıdaların yoğun miktarda alınması kabızlığa iyi gelecektir. Bunun dışında sedanter hayat, oturarak çalışma, spor yapmama ve kilo alma gibi durumlarda kabızlıktaki oranları gittikçe arttırmaktadır. Bu nedenle hareketli bir hayata sahip olmak kabızlıktan kurtulmada en önemli faktörlerden bir tanesidir. Kabızlık nedeniyle bize başvuran hastalarımızda bu üçlü faktörü sormamız çok önemli. Bunların haricinde bunları tam olarak yapan bireylerde tabii ki kabızlık olabilir. O zaman çeşitli bir hormonsal bir hastalığı mı var, bir ilaç mı kullanıyor veya farklı bir ameliyat nedeniyle mide bağırsak sisteminde bir problem mi var? Bunları değerlendirmek gerekiyor. Kabızlığın tedavisinde en önemli şey hayat tarzı değişiklikleridir. Bu kesin. Su, lifli gıdalar ve hareket olmazsa olmaz. Ama bunları yapmanıza rağmen hala kabızlıktan kurtulamıyorsanız burada lütfen kendi başınıza kabızlığı çözücü, bağırsakları çalıştırıcı müsil ilaçları kullanmayın. Çünkü bu ilaçlar bağırsakları hızlı bir şekilde çalıştırır ve bir süre sonra alttaki neden eğer çözülmezse aynen geri gelecektir. Hatta bu ilaçları kullanmadan bağırsaklarınız asla çalışmayan bir durum haline alabilir. Bu nedenle doktorunuz tarafından verilen, özellikle eğer hormon problemi varsa buna bağlı veya ilaçlara bağlı gelişen bir problemse kabızlık, ilaçların değiştirilmesi gibi tedavi yöntemleri uygulanabilir.